Sallandı.
İstersen burada otomatik kitaplarımız var. Bakmak ister misin? Gel. Gel bak göstereyim sana. Şuradan tut elimden gel. Şöyle, şöyle bakın. Tamam gel bir. Bir saniye bir yolcumuz daha var. Hadi. Hadi hadi hadi.
Ee, biz Kahramanmaraş'tan geldik. Kahramanmaraş'ta depreme aslında şanslı sayılan depremzedeleriz biz. Bizim evimiz yıkılmadı ee, ama o sarsıntıyı sonuna kadar hissettik ve dışarı çıktık. Ee, yani canhıraş bir şekilde ayaklarımıza terlik dahi giyemeden dışarıya attık kendimizi. Ee, sonrasında işte o gece çok zor geçti. Arabada kaldık. Ee, o gece de biraz yağmurluydu. Çok şükür ertesi gün e, güneş açtı biraz daha, hem arama kurtarma çalışmaları hızlandı. Hem de e, afetzedelerde göçük altında kalanlar için birazcık daha e, hava şartları iyileşti. Bizler için de iyileşti. E, ikinci günden itibaren yardımlar gelmeye başladı. Hem bizler için hem çocuklar için battaniye olsun, giyecek ve yiyecek e, olsun. E, sonrasında işte en yakın ile biz gelmeye çalıştık. İşte benzin sıkıntısı vardı. Yollar bu tarafların biraz daha karlı olduğu için e, kış lastiği bulmamız gerekiyordu. Tabii bunların hiçbiri yok. Bulsak bile onu takacak kişiler yok. Biraz onlardan dolayı orada vakit geçirdik. Hem de göçük altında kalan e, akrabalarımız vardı. Onları çıkarmaya çalıştık. E, eşim kendi amcasını e, kendisi çıkardı göçük altından. E, hala göçük altında kalan akrabalarımız var. Onlar için de hala kurtarma çalışmaları sürüyor depremin on dördüncü gününde. E, sonrasında biz Erzincan'a geldik. E, buraya geldiğimizde e, öncelikle AFAD çadırına gittik. AFAD çadırında oradaki görevliler e, ve oradaki personeller bize çok yakın davrandılar. Şimdi bir de e, hani daha öncesinden hiçbir şekilde bir yardım almayan, yardım talep etmeyen insanlar olduğumuz için bu konuda da biraz zorluk çektik açıkçası. Ee, ilk iki gün kaldığımız otelde e, İşte bize giyecek yardımında da bulundular. Yani bunları kabul etmek de açıkçası biraz zor. Ee, ama Erzincan'da daha öncesinden depremi yaşayan bir şehir olduğu için herkes e, gerçekten önce insanı rahatlatıyor. Hani yardım alma noktasında. Sonrasında yardımlarını e, yardımlarını e, bize sunuyorlar. E, sonrasında biz Erzincan K Y K yurduna yerleştik. Orada da e, ilk iki üç gün çocuklar epey sıkıldılar, zorlandılar. Ama sonrasından oraya Aile Sosyal Destek, e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından bir e, kreş açıldı. Kreşte çocuklar gerçekten e, çok güzel vakit geçirdiler. Oradaki bulunan görevlilerimize de çok teşekkür ederiz. Biz de gerçekten çok yakından ilgilendiler. E, çocuklar için de iyi oldu. Sonra bugün bebek kütüphanesine geldik. Buradaki imkanlar gerçekten çok güzel. E, özellikle çocukların hani bu durumdan en az faydalanması için, yani en az şekilde etkilenmesi için e, bu şekilde hizmetlerin olması gerçekten çok güzel. E, onlar da burada mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. E, umarım bu şekilde bir afetle e, hiçbir e, dünyada hiçbir ülkeye, hiçbir vatandaşımız bir daha karşı karşıya kalmaz. E, çok teşekkür ederim.
Baloncuğu, buraya gitmeyi çok isterdim dedi. Sonra hayalini hatırladı. Bu hayalin içinde kocaman devlerle ağzından ateş saçan ejderhalar vardı.
Çocukları. Rengarenk miymiş Muhammed Hocam?
<laughs> Ya. Tolga köpeği çok sevse de onunla ilgilenemezdi. Onca iş seyahati varken onu bu kez Ela baloncuğu ile birlikte annesine doğru koştu. Annesi Ela'nın baloncuğunda ne var acaba diye merak etti.
Bir, iki, üç, hadi bir, iki, üç. Ah, hadi bitmediler. Tamam.
Hani alkış?
Şimdi pasta yeme zamanı.